Selam arkadaşlar, ben Çağrı Sarı, hepiniz hoş geldiniz. Taktiklerle Türkçedesiniz. Bu dersimizde iki bin on yedi K P S S'de çıkan sözel mantık sorusunun bir benzerini çalışacağız. Güzel bir soru geliyor. Hazır mısınız? Her zaman olduğu gibi açıklamalarda yer alan linkten ders notuna ulaşabilirsiniz sevgili dostlarım benim. Aynı zamanda Instagram'daki Taktiklerle Türkçe sayfamı da takip edebilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, iki bin on yedi K P S S sözel mantık sorusunun benzeri şu şekildeydi. Bir kitapçıya gün içerisinde her biri diğerinden farklı zamanlarda gelen Ayşe, Burcu, Çiğdem, Defne, Ersin, Fatma, Gizem ve Halil adlı kişiler roman, şiir ve öykü türünde kitap almıştır. Her biri sadece bir tür kitap alan bu kişilerin kitapçıya geliş sıraları, kitapçıya geliş sıraları ve aldıkları kitap türlerine ilişkin bazı bilgiler şu şekildedir dediğine göre ben şuradan hareketle anlıyorum ki bu bir sıralama sorusudur ve hemen veri sayılarımı kontrol ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi olduğu için gördüğünüz gibi hemen sekiz sıra oluşturuyorum sevgili arkadaşlarım. Her biri bir tane bir, e, tür kitap almışlar değerli dostlarım. Çok güzel. Hamle bu. Yakaladınız değil mi? Sıralama sorusunun mantalitesi bu sevgili dostlar. Şimdi arkadaşlar, maddelerime geçiş yap- yapmadan önce hocam ne yapacaksınız? Yapacağım şey şu kadar basit. Bu kişilere bakacağım, sıralarını yerleştireceğim. Ardından da arkadaşlar bu kişilerin aldıkları kitap türlerinde onların altlarına yazacağım. Sorunun çözümüne doğru ilerleyeceğim. Bu kadar basit. Hadi başlayalım. Kitapçıya ilk sırada gelen Ersin öykü almıştır. Bir banko bilgiyle başlamışız. Birinci sırada banko Ersin varmış. Şöyle yazdım. Banko işaretimi koydum. Bu benim banko işaretim arkadaşlar bildiğiniz gibi. Ve öykü almıştır diyor. Yine banko olacak şekilde öykü diye yazdım. Ersin'le işim bittiği için listemden gittim. Ersin'in üzerine çizdim. Kullandığın verinin üstüne çiz. Geriye kalanları kontrol et demek değerli dostlarım. Bütün taktiklerimi kanalımdaki sözel mantık nasıl fullenir başlıklı oynatma listemin birinci bölümünde bulabilir ve oynatma listemin geri kalan videolarında da derslerinde de kendinizi sıfırdan zirveye doğru yükseltebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Eğer sözel mantıkta açığınız varsa önce orayı izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Devam edelim kaldığımız yerden. Fatma ve Gizem arasında kitapçıya yalnızca Çiğdem gelip öykü almıştır. Tamam ama Fatma nerede, Gizem nerede? Bilmiyorum. Tamam, olasılık çok. Olasılık çoksa ne yapıyoruz? Atlıyoruz. Oysa ki şu maddeyle işimiz bitti değil mi? Burcu ve Halil arasında kitapçıya yalnızca bir kişi gelmiştir. D. Burcu kaçıncı sırada, Halil kaçıncı sırada? Bunu da bilmiyorum. Bunu da geçtim. Burcu ve Halil kitapçıdan şiir almıştır. Hocam kral taktik var burada. Kral taktiğiniz var Burcu, Halil. Evet ama e, Burcu ile Halil'in yerlerini bilmiyorum. Bildiğim zaman tamam altlarına şiir diye notumu alırım. Ama şu anda çok işime yaramadı ne yazık ki.
Halil'den hemen sonra, hocam yine Halil'den söz ediyor. Tamam. Halil'den hemen sonra Fatma kitap almıştır. Da Fatma'nın yeri belli değil hala. Halil'in de belli değil. Yani farkında mısınız arkadaşlar? Soru böyle sizi oyalıyor. Sizi böyle köşeye sıkıştırmak için her şeyi yapıyor. Farkında mısınız? Yapacağınız şey çok basit. Asla paniklemeyeceksiniz. Er ya da geç bir yerde takılacak arkadaşlar. Takılmak zorunda. Takılacak ama senin orayı kaçırmaman gerekiyor. Bu noktada da kesinlikle ve kesinlikle panik olmadan konsantrasyonu aynı şekilde sağlayarak devam etmen gerekiyor. Tamam mı? Devam ediyorum. Halil'den hemen sonra Fatma kitap almıştır demiştik. Çiğdem'den sonra yalnızca bir kişi kitap almıştır. Bir dakika, bak burada bir şey var. Galiba takıldı şimdi. Çiğdem'den sonra yalnızca bir kişi kitap almıştır demek Çiğdem yedinci sıradadır demek değil mi? Banko yazdım. Çok güzel. Şöyle Çiğdem'i yedinci sıraya yazdım. Çiğdem'den sonra yalnızca bir kişi kitap almıştır. Böylelikle ortaya çıktı. Çiğdem'le işim bitti mi? Kullan bakalım şimdi kral taktiğini. Tamam ama önce şu maddeyi de bir okuyalım mı? Kitapçıda peş peşe aynı tür kitap satılmamıştır. Tamam, yani peş peşe öykü ya da peş peşe şiir ya da peş peşe roman mıydı diğeri? Evet, romandı. Gelmeyecekmiş, unutmayacağım. Çok heyecanlandım. Kusura bakmayın. Niye? Şimdi kral taktik geliyor. Neydi kral taktik? Bir kişiden iki kere söz edildiyse sorunun kilit noktası orasıdır. O iki bilgiyi birleştir, sorunun çözümüne yönel. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Çiğdem'le ilgili bir şeye ulaştım ya. Hemen gidin Çiğdem'den söz eden bir şeyler var mıydı? Ben burada bakın Çiğdem'i gördüm. Tamam, şu madde gitti. Şurada Çiğdem'i gördüm. Ne diyordu? Fatma ve Gizem arasında kitapçıya yalnızca Çiğdem gelip öykü almıştır. Çiğdem'in öykü aldığını da yakaladım. Hemen onu da yazdım. Banko olacak şekilde. Fatma ve Gizem arasında demek ki bunlardan biri altıda, yani Fatma ve Gizem'den biri altıncı diğeri sekizinci sırada değil mi? Hangisi altıda, hangisi sekizde bilmiyorum gibi gözükse de aslında bir diğer kral taktiğim olan Fatma, Fatma taktiğinden hareketle görüyorum ki Halil'den hemen sonra Fatma kitap almıştır. O zaman Fatma sekizinci sırada olursa Halil'den hemen sonra almış olamayacak. O halde Fatma banko altıncı sıradaymış arkadaşlar. Banko olacak şekilde yazdım. Bu durumda Gizem de banko sekizinci sırada olmuş oluyor değil mi? Süper. Fatma ve Gizem'le de işim bitti mi? Bitti. Üzerlerini çizdim. Ne demişti bu maddem? Halil'den hemen sonra Fatma kitap almıştır. E Fatma altıncı sıradaydı. O halde Halil banko arkadaşlar beşinci sırada olmaz mı?
Güzel yazdım. Halil. Halil'den söz etmiş miydi? Oho, hem de tonla söz etti. Burcu ve Halil arasında kitapçıya yalnızca bir kişi gelmiştir. Halil beşte olduğuna göre, aralarında yalnızca bir kişi olacağına göre Burcu o zaman banko üçüncü sırada olmaz mı arkadaşlar? Süpersiniz. Böylece Burcu ile Halil arasında sadece bir kişi gelmiş olacak değil mi? Süper. Bu da gitti mi? Gitti. Peki Burcu ve Halil kitapçıdan ne almıştı? Şiir. Hemen altlarına gittim. Banko olacak şekilde şiir yazdım. Yalnız arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, sanki böyle maç anlatıyormuşum gibi hissettim kendimi. Oysa ki sözel mantık sorusu çözüyorum değil mi? Bakın nasıl böyle tıkır tıkır çıktı, farkında mısınız? Panik yapmayacaksınız. Bu kadar basit arkadaşlar. Taktiklerim sizlerle. Taktiklerimi iyi öğrenin. Bu nedenle sözel mantık nasıl fullenir izleyin arkadaşlar, tamam mı? İzleyin, izleyin ki bu işin notasını öğrenin. Notalarını uygun bir şekilde çalın enstrümanınızı. İşinize yarayacak. Devam ediyorum kaldığım yerden. Burcu Halil'de tamam. Şimdi gidelim şöyle Burcu ve Halil. İşim bitti mi? Bitti. E geriye Ayşe ve Defne kaldı. Ayşe ve Defne'den burada hiç söz etmedi bize, değil mi? O zaman bunlardan biri iki, diğeri dördüncü sırada olmaz mı? Olur. Hangisi ikinci sırada, hangisi dördüncü sırada biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. Hiç önemli değil. Ne yaparım? Parantez taktiği kullanırım değil mi? Derim ki Ayşe eğer ikinci sırada olursa aldım parantez içine. Diğer kişi Defne'ydi. Defne o zaman nerede olur? Şöyle yazdım arkadaşlar, yazmaya çalışıyorum. Dördüncü sırada olur değil mi dostlarım? Kalemin aziz, azizliğine uğradım, kusura bakmayın. Bunu da parantez içine aldım. Ayşe ve Defne birbiriyle yer değiştirebilir mi? Evet, bu ikisi birbiriyle ne yapabilir? Yer değiştirebilir. Güzel. Ayşe ve Defne ile de işimiz bitti mi? Bitti. Çok güzel. Şimdi buradan hareketle benim şu maddeyle de işim bitmişti. Atladığım bir şey kaldı mı? Hemen bakıyorum. Ersin öykü demişti. Fatma Gizem ne demişti? Bununla alakalı bize bir şey söylememişti. Tamam. Çi- Fatma ve Gizem arasında kitapça yalnızca Çiğdem girip öykü almıştır. Çiğdem'in öykü aldığını söylemişti. Burcu ve Halil'in şiir aldığını söylemişti. Bakıyorum başka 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 ne aldıkları ilgili hiçbir şey yok. Hiç önemli değil. Geri kalan kısım o zaman nerede? Kimde? Tabii ki bizde. Şu son maddeyi hatırlayalım. Kitapçıda peş peşe aynı tür kitap satılmamıştır diyordu değil mi? O zaman bakınız. Birinci sıradaki Ersin öykü aldı değil mi? Üçteki Burcu şiir aldı. O zaman ben ikiyi öyküde şiirde yazamam. Yazabileceğim tek bir tür kaldı. O da nedir? Romandır. Demek ki ikinci sıradaki kişi her kimse banko ne almış? Roman almış. Süper. Dördüncü sıraya baktığım zaman sevgili arkadaşlarım. Şimdi üç ve beşte şiir olduğuna göre dördüncü sıraya ben roman da yazabilirim, öykü de yazabilirim, öyle değil mi? O zaman şöyle maviye geçiyorum arkadaşlar ve dördüncü sıra için şöyle bir ok çekerek diyorum ki sizler adına roman ya da öykü şeklinde yazdım arkadaşlar. Tamam. Ee, hazır mavi kalemdeyken şöyle bir hamle yapmak istiyorum. sekizinci sıraya baktığım zaman yedinci sırada öykü olduğu için sekizinci sıradaki Gizem şiir de almış olabilir, roman da almış olabilir değil mi? Hangisini aldığını bilmediğim için buraya arkadaşlar şöyle şiir veya roman diye yazıyorum değerli dostlarım. Çok güzel. İkisinden bir yalnız unutmayın. Aynı şekilde dördüncü sıradaki kişi için de roman ya da öyküden sadece bir tanesi. Ve altıncı sıraya baktığım zaman galiba burası belli. Beşinci sırada şiir, yedinci sırada öykü alındığına göre altıncı sırada şiir de öykü de alınamaz. Alınabilecek tek bir şey vardır, romandır. O zaman siyah kalemimle banko olacak şekilde roman diye yazıyorum ve soru bitiyor mu? Bitiyor. Hızlıca ekranımı temizliyorum. Sizlerden de videomu beğenmenizi rica ediyorum bu esnadayken ve birinci soruma geçiş yapıyorum. Diyor ki hangisi kesin olarak yanlıştır? Roman alan toplam dört kişi vardır. Sayalım. Roman bir, roman iki banko değil mi? Dikkat! Burası roman olabilir. Burası da roman olabilir. Toplamda dört olabilir. Ama Ama bana kesin olarak yanlıştır diyor ya. Bu üç de olabilir, ikide de kalabilir bilmiyorum ama bir doğruluk payı var. Bu nedenle kesin yanlıştır diyemiyorum. Öykü alan toplam üç kişi vardır. Öyküleri sayalım. Öykü bir, öykü iki banko değil mi? Şuradaki öykünün de olma ihtimali var. Yani doğruluk payı var. O yüzden bunu da eledim. Öykü alan toplam dört kişi vardır. Hayır. bir, iki, üç olabiliyor en fazla değil mi? dört olamıyor. İşte bu kesinlikle yanlış oldu bu nedenle. Roman alan toplam iki kişi vardır. Bakıyorum iki tane banko romanım var. Şurası öykü, burasının şiir olabilir ve dolayısıyla iki olma ihtimali var. Ama ikiden fazla olma ihtimali de vardı. üç ya da dört. Bu yüzden kesin olarak yanlıştır diyemiyorum. Doğruluk payı var. Şiir alan toplam üç kişi vardır. Şiir bir, şiir iki. Şurası da şiir olursa üç olabilir ve doğruluk ihtimali var. Kesin yanlıştır diyemedim arkadaşlar. İkinci soru. Buna göre kişilerden hangileri öykü almış olabilir diye sormuş. Ayşe'ye bakalım. Şimdi Ayşe ikinci sırada ise roman olur değil mi? Defne ile yer değiştirip de dördüncü sıraya gelirse arkadaşlar roman ya da öykü olur. Ben ne arıyorum? Öykü mü arıyordum? Evet. O zaman ve olabilir diye sorduğu için Ayşe'yi alabiliyorum. Defne'ye bakıyorum. Evet. Defne dördüncü sıradaysa öykü alma ihtimali var. üç Gizem demiş bakalım. Gizem banko sekizinci sıradaydı. Gizem ya şiir ya da roman alabiliyordu. Öykü alamıyordu. O yüzden bir ve iki bizim sorumuzun doğru cevabı oldu dostlar.
Üçüncü sorumsa en az satılan kitabın roman olduğu biliniyorsa hangisi kesin olarak doğrudur diye sormuş. O zaman arkadaşlar benim galiba şurada ve şurada yani dört ve sekizinci sıralarda romanı düşünmemem lazım. Sizin için şöyle yapacağım bakınız. Hatta farklı renkte bir kaleme geçeyim. Şöyle yeşil renk kullanayım sizler için. Dördüncü sırada o halde öyküyü, sekizinci sırada da şiiri düşüneceğim diye şöyle altlarını çiziverdim. Tamam mı dostlar? Buna göre hangisi kesin olarak doğrudur? A diyor ki Gizem şiir almıştır. Evet bakın bu durumda Gizem şiir almıştır, kesin olarak doğru. Defne öykü almıştır diyor. Bakıyorum evet bu da aynı şekilde. Ee, Defne eğer dördüncü sıradaysa öykü almıştır ama Defne'nin dördüncü sırada olduğu kesin değil. Sorun burada, dikkat edin. ikide olursa roman almış olma ihtimali de var. Bu yüzden kesin olarak doğru diyemiyorum. Anladınız mı? Ayşe roman almıştır. Ayşe aynı şekilde ikinci sıradaysa roman ama Defne ile yer değiştirip de dördüncü sıraya gelirse öykü almış olur. O yüzden elenir. Defne roman almıştır. Benzer şekilde Defne dördüncü sıradaysa öykü, ikinci sıradaysa roman almıştır. Bu yüzden kesin olarak doğrudur diyemem. Gizem roman almıştır. Şu durumda Gizem'in ne aldığını söylüyorduk? Şiir aldığını söylüyorduk. Eleniyor arkadaşlar. Ve son olarak hangisi kesin olarak doğrudur demiş bana. altıncı sırada Gizem kitap almıştır. Hayır, Gizem sekizinci sırada. dördüncü sırada Defne almıştır diyor. Bu bir olasılık. Defne ikinci sırada da almış olabilir. İkinci sırada Burcu kitap almıştır. Hayır, Burcu üçüncü sıradadır. Üçüncü sırada Ayşe kitap almıştır. Hayır, Ayşe ya ikinci ya dördüncü sıradadır. Beşinci sırada Halil kitap almıştır. Banko doğrudur sevgili arkadaşlarım ve işte sorumuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğenerek ve yorum yazarak bana e, bu noktada destek olunuz sevgili dostlarım. Destekleriniz bizim için önemli. Telegram gibi, WhatsApp gibi platformlarda da arkadaşlarınıza benden söz eder, kanalımdan söz edersiniz de beni çok mutlu edersiniz. Abone olup bildirimlerimizi açık hale getiriyoruz ki yeni derslerden haberdar oluyoruz değil mi? Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.